Pele, dünya futbol tarihine adını altın harflerle yazdırdı. yirmi üç Ekim bin dokuz yüz kırkta Brezilya Tres Corações'te doğdu. Oldukça yaramazdı. Ele avuca sığmayan Pele, ailesi ve arkadaşları tarafından yaramaz anlamına gelen Peli diye çağrılıyordu. Peli, Pele'ye dönüşerek gerçek isminin önüne geçti. İlk hocası, kendisi de futbolcu olan babası Dondinho lakaplı Ramos do Nascimento'ydu. Daha küçük yaşlarda oğluyla futbol topunu tanıştıran Dondinho, oğlunun yeteneğinin farkındaydı. Ancak Pele'yi keşfeden başka bir futbolcu oldu. Bir mahalle maçında tesadüfen Pele'yi izleyen Valdemar de Brito, çevresindekilere dört yıl sonra bu çocuk dünyanın en iyi futbolcusu olur demişti. Brito'nun kehaneti tutmuştu. dört yıl sonra Santos forması giyen Pele, takımını bin dokuz yüz elli altıda eyalet şampiyonu yapmayı başarmıştı. Kıvrak hareketleri, topa hakimiyetiyle kısa sürede alışıldık futbolculardan olmadığı anlaşılan Pele'nin futbolculuk kariyeri rekorlarla dolu. Üç kez Dünya Kupası kazanan Brezilya milli takımında yer alan Pele tam doksan iki maçta hat-trick yaptı. otuz maçta dörder gol atan futbolcu altı maçta da beşer gol atmayı başardı. Stadyumları ağzına kadar dolduran futbol severlerin görmeyi arzu ettikleri tek şey Pele'ydi. Rakip takım izleyicileri bile çalımları, isabetli pasları ve fantastik gollerini alkışlamaktan geri durmuyordu. Esprili ve sevecen bir yapıya sahip olan Pele, kendisine rakip gösterilenlerle didişmekten çekinmezdi. Maradona için attığı tek önemli gol eliyle attığıydı demişti. Ona göre iyi bir gol, iyi bir çalımdan ve rakip futbolcuları oyundan düşürdükten sonra atılan goldü. Ceza sahasında düşürüldüğünde bile yatıp penaltı beklemez, kalkıp oyuna dahil olurdu. Zira onun sözleriyle bir penaltı skor almanın en korkak yoluydu. Ten renginden dolayı yaşadığı ötekileşme hassas noktalardan biriydi. Cildin rengi gözlerin parlaklığından daha önemli olduğu sürece savaş olacaktır diyen Pele, yaşamı boyunca ten renginin dezavantaj olmasına karşı çıkmış, pek çok organizasyonda bunun savunuculuğunu yapmıştı. O bir futbol üstadı, futbol elçisiydi ve daha uzun zamanlar öyle kalacağını da tahmin etmek güç değil. Büyük futbolcu yaşamının son on yılında kanserle mücadele etti. Karnında da başlayan ağrılar nedeniyle hastaneye kaldırılan Pele'nin geçirdiği operasyonla bağırsağından kitle alındı. Ancak hastalığı yıllar içerisinde kontrol altında tutulsa da ilerlemeye devam etti. Katar'da yapılan iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nda Brezilya milli takımı ağırlaşarak hastaneye kaldırılan Pele için pankart açıp desteklerini sundu. Yaklaşık on beş gün sonra yeniden hastaneye yatırılan Pele, tüm dünyanın sevgisine ve dualarına karşın daha fazla dayanamayarak yirmi dokuz Aralık'ta yaşamını yitirdi. Geride başarılarla dolu bir futbol yaşamı, saha dışındaki örnek profili kaldı.